Doğumsal kalça çıkığı bebek doğar doğmaz saptanırsa eğer en güzel öyle tedavi edilir ve bebek doğar doğmaz tedavisine başlanır. Ondan sonra bebek büyüdükçe tedavi zorlaşır, ağırlaşır. Tedaviden alacağınız olumlu yanıtlar gittikçe azalmaya başlar. Ama halk arasında yanlış olarak bilinen şudur. Bu doğuştan olan bir olaydır. Bunun tedavisi yoktur. Hayır, böyle bir şey yok. Doğuştan kalça çıkığı bebekken de tedavi edilir. Çocukluk çağında da yapılacak çok fazla şey vardır. Yine ülkemizde maalesef çok sık gördüğümüz doğuştan kalça çıkığı olmuş, tedavi edilmiş ama sonuç başarısız olmuş erişkinler var. Ya da doğuştan kalça çıkığı var, hiç tedavi edilmemiş erişkinler var. Bugün için artık biz bu erişkinleri bile tedavi edebiliyoruz. Yürümesini neredeyse tama yakın düzeltebiliyoruz. Dolayısıyla doğuştan kalça çıkığı her yaşta tedavi edilebilen bir hastalıktır. Yeter ki hasta doğru hekime ulaşabilsin bu konuda.